Benim o erkeğin lazımı vardı ya.
Ha?
O motoru bugün toplamak istiyoruz abi. O parkını sana vereyim. Ama geçerli kadar değil mi? Çaya gel ama abi. Tamam.
Buraya, ben buraya geldim.
Sen çıkınca ararım seni.
Tamam.
Hadi görüşürüz abi.
Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Abi şeyi yıkıyor işte içini.
Ya
Ulan nasıl rüzgar esiyor arkadaş ya. İşlem nedir? İşlem dizel parkur temizliği. Yok değil abi. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın.
Yemeğe mi köpük çıkıyor?
Abi şey ya, parkın içini yıkıyor ya şu an.
Hı.
Asitle çözelti basıyor ya, o yüzden.
He, ondan çıkıyor değil mi?
Evet. Parkın içine asit çözelti basıyor. Ondan sonra suyla duruladığı zaman köpürüyor bu şekilde.
Hı.
Gir bir kahve al geliyorum.
Memleket nerede?
Diyarbakır abi.
Öyle mi? Hep Diyarbakır o da. Kahveciler öyle mi?
Kardeşiz abi hepimiz.
Hep kardeşim.
Aynen abi.
İsmail Koç ne oluyor demiş. Bir şey olmuyor. Partikül temizliği yapıyoruz. Güzel partikül temizliği yapıyoruz arkadaşlar. Aracın tıkanan partikül partikülünü temizliyoruz.
Bu ne abi ya?
Partikül temizliği abi. Neden arabadan böyle bir şey çıkıyor? Çünkü egzozun içine sıvı basıyoruz. Mustafa Evren, aleykümselam. Araba ishal olmuş. Mahvettiğiniz yola akmak zorunda mı? Yolu mahvedecek bir şey yok ya. Bu ilaç arkadaşlar şey değil. Böyle yola zarar verecek bir şey değil yani. Sizin evde döktüğünüz deterjanlar nereye gidiyor? Siz onu düşünün. Lavabodan akıp giden deterjanlar mesela, öyle düşünün. Bunun bir şeye bir zararı yok. Tamamen temizlik maddesi bu. Her yayında da bunu biri söylüyor ama. Yolu mahvettiniz. Yani yola ne yapmış olabilir bu?
Teşekkürler. Şu şekilde su. Şu an bastığı tamamen su yani. İlaçlar var içinde. Su var, bu kadar. Niye söküp temizlemiyorsunuz? Böylesi daha pratik. Mekanikçiye söktürecek bunu. Sökme takmaya para verecek. Temizletecek, aynı parayı verecek. Hiç sökmeden temizletmek daha mantıklı değil mi? Arkadaşlar neden kimse yayını beğenmiyor? Vallahi şu yayını beğenin ya. Saçma geldi. Neden saçma gelsin? Arkadaşlar biz burada çalışıyoruz. Böyle argo kelimeler kullanmayın. Yani biz tamamen burada emekçiyiz. Yazık günah. Bunu yapmayın işte. Gerçekten temizliyor mu? Temizliyor. Temizlemese neden yapalım? Şu an yayında yüz sekiz kişi var. Bir kişi yayını beğenmemiş arkadaşlar. Neden? Beğenenler para istemiyorlar ya. Para isteyeceğim. Teşekkürler. Beğendim abi. Size selam. Selam. Aynen.
Ne kadar kadar temizliği?
Abi üç bin lirayla beş bin lira arası bir rakam çıkıyor. Ölçüme göre fiyatlıdır yani.
Tamam mı? Ya benim de aynı sıkıntı var mı?
Getir ölçümünü yaparız abi. Araba ne? Yaparız ölçümünü abi.
Ee, neydi? TUZLA Turbo mu?
Aynen abi.
Sağ ol.
Eyvallah abi. Beğendim ben, hala sıfır diyor. Yok ya, altı beğeni ben görebiliyorum burada.
Bu nedir? Lo. Bu dizel partikül temizliğidir. Lo. Kadir Seyitoğlu aleykümselam. Yayında tam olarak yüz yirmi kişi var. Arkadaşlar şöyle bir yayını beğenir misiniz? Rica ediyorum. Şu soğuk havada sizi bilgilendirmek için video yapıyoruz tamamen. Rica etsem şöyle bir yayını beğenir misiniz? Arabada ne olursa buna gerek oluyor. Şöyle anlatayım. Arabada çekiş düşüklüğü olursa buna gerek oluyor. Arabada titreme, motorda titreme. Hani bu Japonlar, Çinliler mi, Japonlar mı son zamanlarda çok video yayınlıyor ya. İşte arabanın e, oksijen sensörünü çıkartıp temizliyorlar ya. Bir nevi öyle bir şey ya. Motorda aşırı titreme oluyor.
Bu deterjan mı?
<laughs> Değil abi. Şey, kurum çözeltisi abi.
O şeyi mi açıyor?
Partikül abi.
He, partikül açıyor. Minibüste de şey var. Ee, hani o partikül şeyi var ya.
Hep biliyor.
He, AdBlue var da hani e, onun da yine tıkanma olasılığı varmış ya şey. Şeyse. O zaman
Şu, bu, burası müsait olduğunda çek bir bakalım abi.
yok şey yapıyor. Devir var ya, devir saat. Kendi kendine şey veriyor.
Jenerasyona geçiyor işte.
He, sen istediğin kadar şey yap, o sonra düzeliyor hemen.
Tıkalı olduğu için yapıyormuş diyor. Tamam işte o kendiliğinden jenerasyon alıyor. Tıkanıklığı görüyor ya o yüzden.
He, sonra da şey yapıyor.
İşte biz bunu yapıyoruz ki araba yolda jenerasyona geçmesin.
He, şey yapmasın.
Aynen.
Ya Allah biz biz de gittik serviste gösterdik. Dedik bu böyle şey oldu. Dedi ki korkmayın dedi, bir şey olmaz.
Jenerasyon yapıyor.
<laughs>
Kendi kendine gelmiyor mu böyle?
Bir şey devir saatini arttırıyordu.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Olması ayıp olmasın da bu arabaya deterjan mı yediriyor bu araba?
Yok abi.
Bu ne abi?
Part, bu partikül temizliği yapıyoruz abi. Partikül temizleme ilacı basıyoruz içine.
Ha. Nereden veriyorsun bunu? Enişte mi veriyor?
Ok, oksijen sensöründen abi.
Bakabilirsin abi ya. Bakayım ya.
Bak bak abi. üç yüz T L yaktı araba. Yakabilirdim. Doğrudur.
Deterjan gibi değil de daha çok deterjan daha çok. Bunun içine deterjan dökersen daha çok yıkanır. Öyle söyleyeyim.
Ya ben dökeceğimden değil ya yani. Hani derler ya meraktan güzel.
Motora zararı olmaz mı? Bunun olmaz. Motora gitmiyor arkadaşlar. Sadece egzoz sistemin içine basıyor bunu.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi. Arkadaşlar yayını sonlandırıyorum. Elim çok üşüdü. Hava dışarıda çok soğuk. Siz de yayını beğenmiyorsunuz. Siz yayını beğenmediğiniz için ben de yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Ya Kur'an çarpsın işsizsiniz ya. Gittiği yerdeki börtü böcek diyorsun ya. Lan burası sanayi, börtü böceğin burada ne işi var? Arkadaşlar dizel partikül temizliği yapıyoruz. Partikül ilacı. Yakında motoru elinize alırsınız. Bakarız. Hangi marka deterjanı yazı- kullanıyorsun demiş bir tanesi. O mu? Arkadaşlar vallahi üşüdüm. Yayını kapatıyorum. Bu akan ne? Arkadaşlar partikül temizliği yapıyoruz. Partikül sıvısı. Beğenen elleriniz dert görmesin. Yayınızı, yayını izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.